Buna göre aşağıda verilen bölgelerden hangisi beşeri bölge sınıfında yer alır denilmiş. Orman bölgesi bitki örtüsüne göre sınıflandırılmıştır. Beşeri bölge değildir. Sıcak bölgeler iklim şartlarına göre sınıflandırılmıştır. Beşeri bölge değildir. Ovalık bölgeler yer şekillerine göre sınıflandırılmıştır. Beşeri bölge değildir. Sulak bölgelerde su kaynaklarına göre sınıflandırıldığı için beşeri bölge değildir. Fakat tarım bölgesi ekonomik faaliyetlere göre sınıflandırılmıştır. Bundan dolayı beşeri bölge sınıflandırması içerisinde yer alır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Buna göre kıtalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yüzölçümü en büyük kıta Asya, en küçük ise Okyanusya'dır. Bu bilgi doğrudur. Asya ve Avrupa kıtalarına bir bütün olarak Avrasya adı verilir. Bu bilgi doğrudur. Antarktika kıtası yerleşmenin olmadığı tek kıtadır. Sürekli yerleşmenin olmadığı tek kıta Antarktika kıtasıdır. Nüfusun en fazla olduğu kıta Afrika'dır denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Nüfusu en fazla olan, dünya nüfusunun yaklaşık %60'ının bulunduğu yer Asya kıtasıdır. Asya ve Kuzey Amerika kıtalarını Bering Boğazı ayırır denilmiş. Bu bilgi de doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen alanlar hangi bölge içinde yer alır denilmiş. Ergene Havzası, Çukurova çevresi, Şanlıurfa çevresi ve Gediz Grabeni verilmiş. Bu bölgelerin hepsine sanayi bölgesi demek olanaksızdır. Ergene Havzası daha çok tarım faaliyetlerine ayrılmıştır. Dağlık bölge diyemeyiz. Bunlar yer şekillerinin sade olduğu yerlerdir. Turizm bölgesi Ergene Havzası için, Şanlıurfa çevresi için turizm bölgesi diyemeyiz. Orman bölgesi de yine Şanlıurfa çevresi için, Ergene Havzası için orman bölgesi diyemeyiz. Fakat bu bölgeler yer şekillerinin sade olmasından dolayı tarıma ayrılmış bölgelerdir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Haritada numaralandırılarak gösterilen taralı alanların hangileri dağlık ve engebelidir denilmiş. Bir numara Ergene Havzası, Edirne çevresi. Buralar yer şekilleri sadedir. Tuzgölü çevresi yer şekilleri sadedir. Urfa Platosu çevresi, Urfa'nın güney kesimleri yer şekilleri sadedir. Fakat Doğu Karadeniz'de ve Teke Platosu'nda yer şekilleri engebelidir. Bundan dolayı doğru cevabımız 2 ve 4, yani C seçeneği doğrudur. Buna göre aşağıda verilen yerler ve bulunduğu iklim bölgesi eşleştirmelerinden hangisi doğrudur denilmiş. Sıcak iklim bölgeleri sorulmuş. Endonezya sıcak iklim bölgesindedir, ekvator çevresinde olduğu için. Ilıman iklim bölgeleri sorulmuş. Japonya ılıman iklim bölgesindedir. Grönland ise kutuplara yakın olmasından dolayı soğuk iklim bölgesindedir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıda verilen bölge sınıflandırmalarından hangileri kamu hizmet işlevine göre yapılmıştır? Çay üretim bölgesi tarımsal faaliyetlere göre yapılmış, çığ doğal afetlere göre yapılmıştır. Dağlık bölgeler yer şekillerine göre, karstik bölgelerde anakayaya göre sınıflandırılmıştır. Fakat Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yaptığı bölgeler denilmiş. Burada C seçeneği kamu hizmet alanına göre belirlenmiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur denilmiş. Bölge sınırları değişir mi sorusunun cevaplarına bakıyoruz. Bence bölge sınırları değişmez. Çünkü dağlar, ovalar, denizler bunların sınırı nasıl değişebilir ki demiş. Evet, dağların, ovaların, denizlerin sınırları değişmez ama bu bölge sınırlarının değişmediğini göstermez. Çünkü beşeri bölgelerin sınırları değişebilir. Bu ifade tam olarak doğru değildir. Fatih, beşeri bölgelerin sınırları zaman içerisinde değişebilir demiş. Bu bilgi doğrudur. Beşeri bölgelerde zaman içerisinde değişme çok daha kolay olmaktadır. Gökdeniz, coğrafi özellikler çok çabuk değişmediği için bölge sınırları değişmez demiş. Evet, bazı coğrafi özellikler kolay değişmezken bazı coğrafi özellikler ise kolayca değişebilmektedir. Gökdeniz yanlış söylemiş. Bilal, siyasi bölgelerin sınırları değişebilir. Örneğin Avrupa Birliği ilk kurulduğunda 6 ülkeden oluşurken günümüzde 25'in üzerinde 28 ülkeden oluşmaktadır. Yani sınırları genişlemiştir denilmiş. Bu bilgi de doğrudur. Bundan dolayı hangileri doğrudur denildiği için Fatih doğru söylemiş, Bilal doğru söylemiş diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangileri sık nüfuslu bölgeler arasında yer alır deniliyor. 4 numaralı bölge Amazon Havzası'dır. Bataklıklar vardır, gür ormanlar vardır, çok sıcak ve nemlidir. Bundan dolayı nüfuslanmanın az olduğu bir yerdir. Orta Asya kurak iklim şartlarından dolayı az nüfuslanmıştır. Fakat 1 numaralı bölge Batı Avrupa sanayi faaliyetlerinin gelişmesinden dolayı, 3 numaralı bölgede ise doğum oranlarının fazla olmasından dolayı nüfuslanma fazladır. 1 ve 3 doğrudur diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen bölgelerden hangilerinin sınıflandırılmasında doğal koşullar etkili olmuştur? İslam Konferansı Örgütü siyasi bir örgüttür. Muson iklim bölgesi iklime göre sınıflandırılmıştır. Doğal koşullar etkili olmuştur. Avrupa Birliği bölgesi siyasi ve ekonomik bir örgüttür. Kurak ve yarı kurak bölgeler dediğimiz zaman iklim şartlarına göre sınıflandırılmıştır. OECD ülkeleri sınıflandırılırken yine ekonomik özellikler, ekonomik birliktelikler etkili olmuştur diyebiliriz. Bundan dolayı 2 ve 4 doğal unsurlara göre oluşturulmuştur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıda verilen bölge sınıflandırmalarından hangisinin sınırı belirgin değildir denilmiş. Yani kesin sınırlarla ayrılamaz denilmek isteniyor. Avrupa Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün sınırları ülke sınırları olduğu için kesin sınırlardır. Şangay İşbirliği Örgütü'nün sınırları ülke sınırları olduğu için kesindir. Avrupa Birliği sınırları, Petrol İhraç Eden Ülkeler Birliği sınırları bunlar ülke sınırlarına eşit olduğu için kesin sınırlardır. Fakat savan iklim bölgesi dediğimiz zaman iklim bölgeleri arasındaki geçiş birden olmaz, kesin sınırlarla ayrılmaz, aşamalı bir geçiş vardır. Bundan dolayı doğru cevabımız D seçeneğidir. Haritada numaralandırılan alanların hangisi dağlık bölgeler arasında yer almaz denilmiş. 1 numara Kayalık Dağları, 4 numara Ant Dağları, 2 numara İskandinav Dağları, 5 numarada Himalaya Dağları'nın bulunduğu bölgelerdir. Fakat 3 numaranın bulunduğu yer Sibirya Platosu'dur. Bundan dolayı dağlık alan değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Haritada numaralandırılarak gösterilen taralı alanlar ve bulunduğu bölge eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır deniliyor. 5 numaralı bölge Antalya turizm bölgesidir. Doğrudur. İzmir çevresi deprem bölgesidir. Doğrudur. 3 numaralı bölge yağışlı bölgedir. Doğu Karadeniz Türkiye'nin en fazla yağış alan yerlerindendir. 2 numaralı bölge Zonguldak çevresi maden bölgesidir. Doğrudur. Fakat 1 numaralı bölge Yıldız Dağları çevresi sık nüfuslu bir bölge değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.